Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Pugnacia'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Saçları kes saçları. Böyle beynimin içinden de dolanıyor. Haritayı tavaf ediyorum abi. Farklı farklı mobları kesiyorum. Neyden ne çıkıyor onu hatırlamaya veya öğrenmeye çalışıyorum diyelim. Valla bayağı bir şey de kestim. Primal'lardan çoğunlukla meat çıkıyor. O essence olayı herhalde bir yerden craft ediyoruz. Daha yorumları okumadım, hemen araya sokuvereyim. Çünkü daha şu an paylaşıyorum. Onun dışında itemların bayağı bayağı cıvkı çıktı diyebilirim. <laughs> Bunlar bol kepçe, hatta şundan çıkartmaya başladım. Pugnacia Strong Trank. Artık bilmiyorum kaç veriyorsa bu sağlam bir tüfekte tahminim 100 küsür K falan verir herhalde diye tahmin ediyorum. Neyse. Şimdi bize bir taş elemanı lazımdı. Dedim kayıt dışı bir şey temlemeyeyim ve bir tane de çocuk almayı düşünüyordum. Tata! 470 level. Teknik olarak modlu değil. Ya hoş, burada her şey modlu abi. Nevrim döndü zaten. Yani hepsi doğan görünümlü şahin. Alayı rengarenk. Alayı. Tahmin ediyorum o arkadaş. Şuradan inmek bile bir eziyet. Yok bir şey. O arkadaş büyük ihtimalle pasif tame olması lazım. Yavru yani, onu bayıltmıyorsun. Onu gidiyorsun seviyorsun. Canım. Kuzum. Ya taş için lazım. Onu da hemen bölümün başına yerleştirivereyim dedim. Hani daha etrafa bakacağım. Bütün olayımız bu değil ama. Ready to eat. Selamun aleyküm. Nasıl ready to eat lan? Sol aşağıda ready to eat diyor. Yalan. Not ready. Yalnız %20.1. Ve bununla ilgilenebilecek miyiz? Öyle bir şey var. İlgi de gösterebilirsem yavaş olmasa da olur ya. Bal lazım. Burada bal... Ha, artık bal lazım değil değil mi ya? İnsan saçı lazım. Hallederiz ya. Hatta ilgi şeyi var. Yemeği var. Şu an bende yok galiba da ilgi yemeği var. Pugnicia'nın. Şimdi Pugnicia'nın yavruları böyle işte küçük temliyorsun, çocuk temliyorsun, genç temliyorsun. Neyse bunlar kademe kademe ya. Aldığımız zaman yüzde kaç olduğunu göreceğiz şimdi. Portalımız da var ya, buradan direkt ışınlarım ben onu. Evet, hala bir baltam bile yok. Mızrağım zaten yok. Fakiriz abi, demir eriyor. Evde eriyor. Onları elektroniğe çevirdim. Hala eriyordur evde. Canım gitme kuzum, gitme. Son bir tane daha yapıştıracağım. Gayet temiz. Ya bakıyorum şuralarda kırmızı kırmızı gözükürse diye de. Tekrar balığı ne yapacağım ben de bilmiyorum ya. Gel bakayım babacığına. Hoppam. Hayırlı olsun. Dur oğlum. Yüzde kaçmış? 78. Valla senin ilgi olayı büyük ihtimalle yalan. Neyse bunu da oraya sokalım. Buyurun abicim. Doedicurus temledim. Eve gitsin. Taş farmlarken rahat olur ya. İlgi olayını halledebilirim belki. Ne kadar zamanda büyüyeceğini hatırlamıyorum. Hızlı büyürse o iş yalan olur. Çünkü şu anda buraya kadar geldim. Geri dönesim yok. Tipi kes ya.
Burada dedim belki. Ha bak mesela şu arkadaşlar tırsmıştık ya sonra. Aa bak burada var. Sen nesin? Kaya ejderi bu. Döllenmiş kaya ejderi. Kaç level? 403. Yanındaki abi gibi. Ha bunların yumurtaları burada. Kaya ejderi istemiyorum ya. Vallahi istemiyorum. Yok yani bunu. Pakinca'nın özel bir kaya ejderi değilse bu. Hiç sanmıyorum. Muhtemelen. Bu ne? Al işte bir tane daha yavru. Yalnız yanındaki bir tane daha kaya ejderi 537 level. Hayır hayır. Lazım olmaz bu da ya, boşver. Asıl boss'a doğru yürüyorum diyeyim. Yani şansımı deneyesim var. Gigalar falan terane değil. Onun dışında aralarda neler var onlara bakıyorum. Configure Doedikurus. Değişik değişik bir ton yaratık var abi. Çok çeşit var. Çok çeşit. Yani al zombi Enki. Sen kimsin ya? Zombi Enki. Buyur abi. Temlenebiliyor. Ulan aslında demir kasarım ben bununla. Demir toplar mı acaba? 4 tane beyni alınıyor. 600 level. E tamam öyle yapalım. Bir dakika dur bakayım. Giga gelmez değil mi bana? Bam. Teke bayılacak. Giga'yı temizlerim ben. Sıkıntı değil. Tabii. O ne lan? Fıst fıst. Öldüm mü? Öldüm. Öldüm mü? Lanet olsun. Sen nesin ya? Piç. Bütün armorumu kırdı. Öldü mü o? Aa yok ölmedi. Nereden çıktı oğlum o? Ya donumuza kadar da alıyorlar her seferinde. Yeter ulan bir cinnete bakar vallahi billahi. Bu nedir ya? Donuna kadar da almazsın be abi. Her şeyim kırıldı değil mi? Ama çıplak dolaşıyorum. Vallahi donla dolaşıyorum. Kesinlikle bir boka yaramıyor burada deri set. Yani sırf giymek için giydik yani. Hiçbir işe yaramıyor ya. Çöpün önünde gideni. Adam bütün armorumu temizledi. Yalnız health'im niye o kadar küçük kadar gitti? Hoş çok health'im var. Beyinler nerede lan? Level bayağı atladım. 4 tane ne istiyor da neyse fazla fazla koyalım sonra da yer. Buyur kardeşim. %32. Aynen neredeyse 3 tane temlenecek. <sighs> Health'i kes, health'i. 1500 <laughs> health'i. Sen nesin lan? Şunların bir tane şeyini bulamadım, modlusunu yalnız ha. Alırım ben araya bir tane Argentavis sokarım da yok yani. Normalini de almayayım diyorum. Ancient Rex. He, olay bu. Biz bunu kesebilir miyiz? Onu bilmiyorum. Emin değilim. 3 milyon abi. 3 milyon. Yani dur şunu bir alalım da. Şu arkadaşı çok pardon. Bu arada var ya bütün gün mesaj hiçbir şey gelmez. Şey de geldi şaka gibi. Ya ben bunu eve bir postalayayım ondan sonra Giga büyük ihtimalle ölecek ya. Muhtemelen. Ne yapıyorsun lan, dallama. Yani health dolduracak bir şeyimiz yok değil mi bizim? Şu neydi? Bu heal veriyor aslında. Can be used on hotbar. Health potion used. A solution and remedy for healing or diseasing. Disease. Hotbar'dan kullanılıyor diyor. İnşallah hayvana. Deneriz yani. Tutup tek atacak hali yok bizim. Ne kadar health'imiz var şu anda? Yarım milyon health'imiz var. Yani birkaç vurur az geri gelirim. Basarım ona. Ne oluyor ona göre şey ettiririm. Şunu bir alayım da. Bir tane daha yemesi lazım. Bak bak tipe bak. Terör estiriyor burada. Eşşoğlu eşek. Şimdi şu arkadaşa. Ne olur ne olmaz dedim. Yukarıdan doğru şey ettireyim. Oğlum öleceğim gibi geliyor ama. Şey yolladım. Enki'yi yolladım. Zombi Enki burada da var lan. Maşallah. Ya atın ölümü arpadan olsun. Ne diyeyim yani. Ancient Rex. Ya ben şeyden bir bakayım ona. Nedir o? Buradan Ancient Hindi'de mi var lan? Mosasaurus var vay anasını. Drop decent gear, heavy damage, lots of health, not tameable, one of only three ways of getting instant golden kibble. Golden kibble atıyormuş lan. 3 yoldan biriymiş direkt golden kibble almanın. Ancient T-Rex kostümü atıyormuş. Sağlam item atıyormuş. Çok health'i var, güzel de damage'i var diyor. Tame'lenmez diyor falan filan. Deniyorum. Yalnız ben buna vurdurtmadan kendimi geri geri de gidebilirim ha. Adam hiç knockback yemiyor lan. Bir yerden de ne vuruyor merak ediyorum yani.
Hala vurmadı yalnız. Health'i yaraladım. Keseriz lan biz bunu. Vur bakayım bir tane. Allah canını alma. Kemiğimi kırdı. İçinden 2400. İçinden geçeriz oğlum. Çantasını lootladım. Lootladım, lootladım. Çantasını lootladım. Instant Golden Kibble. Found from killing the rare ancient T-Rex and ancient Mosa. This item... Ya tamam, T-Rex'ten de Mosa'dan alınıyormuş. This item has no spoil timer. Çürümüyor. Will instant tame all normal and primal dinos. Instant. Yani 3 tane tame'leyebilecek miyim? Bu arada onun dışında da bunu verdi. İlker Ağır. Al. Çok seksiyim. Onun dışında ekstra bir şey yok. Bu kadar. Herhalde. Ha? Yes. Tamam. Ancient. Ancient bulduk mu yapışıyoruz. Anam bu ne? Her şey tamam. E o zaman şimdi ben Primal alabiliyor muyum? O zaman ben şimdi Primal 3 tane mi Primal alabiliyorum acaba? Bir tane mi? Primal'lar teke alınıyor galiba ya. Bir tane Primal görürsek iyi olur. Elephant. Bakayım, dolanayım bakayım ne bulacağım. Ya ilk Primal olarak da bu alınmaz herhalde ya. Nerede lan o? Nereye gitti? Aa, arkada. <laughs> İlk bulduğum Primal bu, biliyor musunuz? Ya şunlar aslında. Yok abi, direkt güçlü hayvandan daha 3. bölümde bokunu çıkarttık. Şunlara falan bakmak istiyorum ben ya. Şimdi şu arkadaş. O ne lan? İpo. Ayıp oluyor. Ya hepsinin farklı farklı özellikleri, güzellikleri var. Emin değilim tabii, şu ne yapıyor? Ben bunu kesiyorum abi öncelikle bir. Mesela şu abi ölü mü şu anda? Değil. Ölü. Lanet olsun. Ya bu tarz elemanların şeyleri... Aha. Merhaba. Bana mı geliyor? 291 level ya. Bayıltarak alıyormuşsun. Bakarız bakarız, onlara da bakarız. Burada bir iki tane de ufak şey gördüm. Yok, normal Tylo. Bu ne? Normal kerkenes. Bir iki bir şey daha gösterecektim ya. 358 leveli var burada. Ulan biraz daha dolaşsam onun sağlamını bile bulabilirim burada ha. Ve sırtında şey var onun. Ah. Of, uğraştırma beni ya. Ha mesela Prodigy Otter. Öldürdük ya. O olabilirdi. Ben bir eve gideyim. Temizliği. Şurada bir yerde de kamp ateşi kurarım da uzun hikaye.
Oğlum hayvanda mı sülük şimdi? Ne alaka? İndim, benim üzerimde hala duruyor ve third person'da bile duruyor. Gel kamp ateşine oturdum falan bana mısın demedi. Çok alakası. Ha, bu arada burayı son hali de budur. Ne göstermemiştim ki burada ben ya? Şuraya yatak koydum falan. Numara yok. Şu arkadaş 905 level. Bu arkadaş 704. Bunun daha büyümesi lazım. İlgi konusuna gelecek olursak Pugnacia'nın şeyiyle çözelim istiyorum. Onun içinde yavruların çok hoşuna giden herbivore bu galiba, aynen. Mesela atıyorum ne bileyim 10 tane yap. Tam olarak ne işe yarıyor emin değilim. The weightless food is great for baby herbivore. Küçük otoburlar için, bebekler için diyor ama yani belki de bunun bir bokuna yaramaz. Emin değilim. Yani işin esprisi ilgi falan vermeyebilir. Fiyatı da yaramayabilir. Yok hiç bu. İlgi nerede lan bunda? Olgunlaşma devam ediyor. Aşağıda herhangi bir ilgi göstermiyor. Hiç vermedim diye mi? İlgiye çünkü daha bir saat var. Bir saate büyür bu her türlü. Ya şart değil, bu çevredeki taşları bazı yerlere gideceğim. Oradaki taşları işlettireceğim onunla ya. Demir yerine bir tane portal açarım. Artık nerede demir farmlayacağımdan emin değilim. Vallahi açıkçası sağ ön üstteki dağ her zaman benim favorim olmuştur ya. Hani tamam volkana falan da gidebiliriz de çok aralıklı var orada volkanda. Birkaç tane var. Sağ ön üstteki dağda bayağı var. Belki karlı bölgede de olabilir. Emin değilim. Duruma göre. Ama işte bir bakalım topluyor mu? Merak ettim. Şimdi zombinin özel şeyi yok herhalde. Değil mi? Tahmin ediyorum yoktur. Normal Enki şeyiyle gider. Şununla olur gibime geliyor. Ya ben bunları atıyorum ya. Bırak Allah'ından bulsun ya. Bu lazım. Salla gitsin. Hiç bunlara gerek yok. Şuna bir bakalım. Hop. Zombi yani. Ot topluyorsun. Taş, ha, bu taşa vurulmuyor ama değil mi? Buna vuruluyor. Taşa vuruyor yani sonuçta. Taş da aldı otla birlikte. Sağ tuşu, şu dürbünü kapat da. Sağ tuşu taşa vurmuyor. C yok. X yok. CTRL yok. Sağ tuş ne yapıyor ki? Siz nesiniz beyefendi? Şöyle bir sağ tuşunuzla vurabilir miyiz size? Kafa atsam. Kafa daha iyi.
Vallahi kafada arar. Health'i. Oğlum bayağı da health'leri var lan bunların. Yeter ya. Ağırlık lazım olacak tabii doğal olarak. Portalla git gel yapabilirim. Devre artık stack mod sayesinde fazla da ağırlık tutmadığını düşünürsek. Bir dakika lan, sağ tuş. Oğlum sağ tuşu bayağı etobur bunun. Tipi kes ya. Şeyi bir çekersen. Çiğ et, çiğ et. Anam bu da eti çürütüyor. Yok çürütüyor mu, yiyor mu bu? Yok gömüyor gömüyor eti göm. Sen niye bu kadar açsın ya? He, health verdim çünkü. Tamam ondan. Ondan. Geçmiş zamanda ya dinozorlar zamanında zombi kıyameti gibi bir şey yani bu da. Ufak yaratıklardan alacağım ya. Daha ben bir miktar daha alacağım. Çünkü bazıları abi durduk yere item veriyor. Yakınlarda bulabilirsem bir tane daha gömçüreyim araya. Ya Sabertooth arada kaynadı. Tumulu tut. Neydi lan o? Ne kaçırdım? Ne kaçırdım? Şu an ben ne kaçırdım? Arada kaynadı. Tumulu tut tut. 3 tane Carno, T-Rex, Sabertooth'u var. Elektrikli bu değil mi? Bir sürü ısırması varmış. Yüksek alan damage'i veriyormuş. Aa, mağaralar için 10 numara gider diyor. Gidemiyor işte. Lanet olsun. Arada kaynadı abi. Ne yapayım ben öyle şimdi sahilde giderken. Yapacak bir şey yok. Biraz Golden'ı kaptım bir de öyle bir şey var bak. Bu bölümde Doedicurus, Enki, Zombi Enki. Ufaklardan bir tane daha şişettirseydim araya iyi olacaktı ama. Ya bulamadım iş yapabilecek tarzda bir şey. Sahilde gidiyorum. Oğlum bu zombi nasıl yüzüyor? Saçlara bak, arkaya yapıştı. Zombi deli gibi yüzüyor. Suya girmiyordum yavaş kalır diye. Ana çocuk lan. <laughs> Havada kafadan kaçıyor Spino'yu göz. Her şeyden kaçan bir Spino. Ya hipopotam ne yapıyor acaba? Bak bak her şeyden kaçıyor. Hipopotam bak ısırdı onu. 403 level hipopotam. Kanama verdiğini biliyorum. Eskiden bir ara böyle abuk sabuk damage'ı vardı onun. Şu an en ufak fikrim yok. Şimdilik kalsın orada. Kesmeyeyim. Peşime gelmiyor galiba. Yok. Yeterince dolaştım abi, işimize yarayacak ufak şeyler yok ya. Var bir iki bir şey de baktım bir alt değil. Var kardeşim. Odun toplayıcımızın kralı var. Gergedan. Yeterli. İlla klasiğe dönmemiz gerekmiyor.
Onun dışında ulan yine aynı yere mi geldim? Aynı tura atıyorum galiba. İyi, hemen hemen. Bir öncekinde bir yanda fark etmiştim. Primal. Bu arada son hali de bu arkadaşın. Buyurun. Leveli de budur. 967. Bir K'yı görecek gibi. Abi bir tane daha zombi var lan. Zombi kardeşim. Ha, burada dodolar varmış da bir alt yok. Bana da benzedi be. Ne diyorsunuz? Kırmızı kırmızı yine donla kaldım. Neyse, bu hep de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.